Merhabalar. Bu videomuzda Fiat 1.3 Multijet Euro 4 motora yağ ve yağ filtresi değiştireceğiz. Hangi motorlar kapsıyor bu araçlara? Linea, Punto, Fiorino, Doblo, Palio ve Alvea'yı kapsamaktadır. Euro 4 motorlar 1.3'leri genelde hepsi aynıdır. Umarım şimdiden faydalı olur. Videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ve halen abone olmadıysanız videonun sonunda abone olmayı unutmayın. Her zaman olduğu gibi sözü fazla uzatmadan dilerseniz videomuza geçelim. İyi seyirler. Şimdi öncelikle yağ filtresini sökeceğiz. Bakın şurada bir tane 30 torksluk var. Şimdi şurada bir 30 torksluk var. Burada da bir de 10'luk var. Önce bunları söküyoruz. Bu alttaki muhafazayı alacağız. Altında da yağ filtresi var. Şimdi bunu tam sökmeye gerek yok. Biraz gevşetsek olur. Şu hareketle şöyle döndürerek, şurası açık olduğu için onu çıkarabiliriz. Yağ filtremiz de burada. Gevşeteceğiz şimdi. Şimdi 27 ile bunu gevşetiyoruz. Evet, gevşettik. Biraz süzülse yeter zaten. Şöyle bırakacağız. Alttan karteri açmaya geçeceğiz. Şimdi değerli izleyenler, karter tapamız burada. Bunu gevşeteceğiz ve yağımız akacak. Şimdi tapamıza biraz vuralım ki rahat gevşesin. Evet, gevşedi. Çünkü bazen lokmalar kırılıyor. Evet, yağımız aksın. Evet, yağımız epey bir süzüldü. Artık damlamaya başladı. Yani kapatabiliriz. Bu kadar kalsa da bir şey olmaz. Evet, karterimizi kapatalım.
Ve tapamızı sıkalım değerli izleyenler. Siz de kolaylıkla krikola kaldırarak aracınızın yağını boşaltabilirsiniz. Evet. Evet. Temizledik tapamızı, etrafını ki şey olmasın. Evet. Geçelim yağ filtresini takmaya. Yağ filtresi süzülmüştür. Sökelim arkadaşlar. Evet. Süzülmüş. Evet, yağ filtremiz orijinal Opar. Şimdi şurada kanal var. Öncelikle şu kanala dikkat ediyoruz. O-ring şu kanala girmesi lazım. Evet, O-ringimizi taktık. Şimdi yağ filtremizi yerine takalım. Şimdi şunu şuraya takıyoruz. Değerli izleyenler, yağ filtremiz oturdu. Yeni model yağ filtresi bu. Euro 4'lerde bir eski model var, bir yeni model ya da çüklü çüksüz derler. Evet, yağ filtremizi sıkalım. Evet, taktık. Şimdi sacımızı takıyoruz. Şöyle şu hareketle, evet, döndürerek takıyoruz. Civatalarını takalım. İki tane 30 torkluk civatamız var.
Ya gayet kolay. Siz de değiştirebilirsiniz. Evet, halen abone olmadıysanız abone olmayı unutmayınız. Yani şöyle bir biraz daha sıkalım. Şuradan. Evet. Onluğumuzu da sıkacağız. Evet. Onluğumuzu da sıkalım. Hava borumuzu da takalım. Evet, bu kadar kolay değerli izleyenler. Yağımızı koyacağız. Evet değerli izleyenler, 3.2 alıyor bu. Bilginiz olsun. Evet değerli izleyenler, motorumuzun yağ ve yağ filtresini değiştirdik. Umarım faydalı olur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade.